Yıl 1961. Gri gökyüzünün altında New York her zamanki telaşıyla uğulduyordu. Ben Edward Murrow, o zamanlar alaycılığı meslek edinmiş bir gazeteciydim. Not defterimdeki isim ise dönemin en parlak yıldızıydı. Marilyn Monroe. Waldorf Astoria otelinin suite'ine doğru yürürken zihnimde yazacağım makalenin başlığı çoktan hazırdı. Sarışın bir balonun içi boş parıltısı. Hollywood'un yarattığı bu yapay bebekle yapacağım röportaj benim için sadece bir angaryaydı. Klişelerle dolu, anlamsız bir sohbet olacağına emindim. Kapı açıldığında karşımda beklediğim gibi spot ışıkları altında poz veren bir film yıldızı yoktu. Sade, beyaz bir elbise giymiş, makyajı neredeyse yok denecek kadar az, pencerenin önünde duran bir kadın vardı. Odaya sızan solgun ışık yüzündeki düşünceli ifadeyi aydınlatıyordu. "Bay Murrow, hoş geldiniz," dedi. Sesi beklediğimden çok daha yumuşak ve kırılgandı. Şaşkınlığımı gizlemeye çalışarak oturdum ve teybimi masaya koydum. "Bayan Monroe, vakit ayırdığınız için teşekkürler." Cevap vermeden önce duraksadı, bakışları şehrin silüetinde gezindi. "Lütfen bana Norma Jeane deyin," diye fısıldadı. Marilyn, o sanki başka biri. Bu, beklediğim bir başlangıç değildi. Hazırladığım o küstah sorular bir anda anlamsızlaştı. Yine de profesyonelliğimi korumaya çalışarak ilk sorumu sordum. Marilyn Monroe olmak nasıl bir his? Milyonların hayran olduğu o ikon olmak. Gülümsedi ama gözleri gülmüyordu. Bazen kendimi bir hayvanat bahçesindeki egzotik bir hayvana benzetiyorum Edward. Herkes size bakıyor, sizi alkışlıyor ama kimse kafesin içindeki gerçek varlığı görmüyor. Sadece parıltıyı, kostümü görüyorlar. Kafesin parmaklıkları da altından olunca kimse şikayet etmenizi beklemiyor. Cevabın hamlığı karşısında nutkum tutulmuştu. Bu ezberlenmiş bir halkla ilişkiler metni değildi. Devam etti. Herkes benim kahkahalarımı konuşur ama kimse o kahkahaların ardındaki sessizliği duymaz. Bazen aynaya baktığımda Marilyn denen o kadını ben bile tanıyamıyorum. O stüdyoların, yönetmenlerin, halkın arzuladığı bir fantezi. Ama Norma Jeane o sadece sevilmek isteyen küçük bir kız çocuğu. Sesindeki titreme içindeki derin yarayı ele veriyordu. Teybin dönen makaraları odadaki tek ses haline gelmişti. Zihnimdeki alaycı başlıklar birer birer siliniyordu. Peki diye kekeledim. Tüm bu şöhret, bu ilgi hiç mi mutlu etmiyor sizi? Gözlerini kapattı bir an. Mutluluk anları var tabii. Bir sahneyi başarıyla tamamladığımda, bir çocuğun yüzünde gerçek bir gülümseme gördüğümde. Ama şöhret mutluluk getirmiyor. Yalnızlığı büyütüyor. Etrafınız ne kadar kalabalık olursa olsun o kadar yalnız hissediyorsunuz. Çünkü kimse size siz olduğunuz için yaklaşmıyor. Herkesin kafasında bir Marilyn var ve sizden o role bürünmenizi bekliyorlar. Konuşurken elleriyle oynuyor, parmaklarındaki yüzüğü sürekli çeviriyordu. Arthur Miller ile evliliğiniz. O size farklı mı bakıyordu ha diye sordum. Daha kişisel bir alana girerek. Derin bir nefes aldı. Arthur, o benim ruhumu gördü. Ya da ben öyle sandım. Kelimeleriyle bana bir dünya vaat etti. Ama sonra fark ettim ki o da kendi oyunundaki bir karakteri seviyordu. Beni değil. Belki de ben herkesin hayalindeki o mükemmel role bir türlü uyum sağlayamadım. Gözlerinden bir damla yaş süzülüp yanağına düştü. O an karşımda bir film yıldızı değil, kalbi kırık bir kadın oturuyordu. İnsanlar sizi bir sembol olarak görüyor. Güzelliğin, cazibenin sembolü. Bu sizi rahatsız ediyor mu dedim. Sesim artık daha şefkatli çıkıyordu. Ben bir sembol olmak istemedim ki, dedi hıçkırıkların arasından. Ben sadece iyi bir oyuncu olmak istedim. Ciddiye alınmak istedim. Dostoyevski okuduğumu söylediğimde herkes güldü. Sanki sarışın bir kadın kitap okuyamazmış gibi. Bu etiketler, bu ön yargılar bazen bir hapishane gibi geliyor.
O an kendi önyargılarımın ne kadar sığ ve acımasız olduğunu fark ettim. Ben de ona gülenlerden biriydim, en azından içimden. Oturduğum yerde küçüldüğümü hissettim. Bu kadın benim zihnimde yarattığım karikatürden o kadar uzaktı ki zekası, duyarlılığı ve çektiği acı yüzüne bir tokat gibi çarpmıştı. Yaklaşık bir saat boyunca konuştuk. Çocukluğundan, yetimhanedeki günlerinden, hayallerinden, korkularından. Her cümlesi Hollywood'un parlak cilasının altındaki derin çatlakları gösteriyordu. O sadece bir sarışın bomba değildi. O anlaşılmak için çırpınan bir ruhtu. Röportaj bittiğinde teybi kapattım. Odada derin bir sessizlik vardı. "Teşekkür ederim Norma Jeane," dedim. Bu sefer adını bilinçli olarak kullanmıştım. Gülümsedi. Bu kez gerçekten gülümsedi. Gözlerinin içi parlıyordu. "Hayır, ben teşekkür ederim Edward. Beni dinlediğiniz için." Otele girerkenki küstah adamdan eser kalmamıştı. Suite'den ayrılırken zihnimde yeni bir başlık dönüyordu. Marilyn'i dinlemek, bir yıldızın ardındaki insan. O gece sabaha kadar yazdım. Alaycı kalemimi bir kenara bırakıp kalbimi dinledim. Onun kırılganlığını, zekasını ve insanlığını anlatmaya çalıştım. Makale yayınlandığında büyük ses getirdi. Bazıları beni fazla duygusal olmakla eleştirdi. Ama çoğu okuyucu ilk kez Marilyn Monroe'nun ardındaki Norma Jean'i gördü. O röportaj sadece benim kariyerimi değil, aynı zamanda halkın Marilyn algısını da sonsuza dek değiştirdi. Ve bana bir anlık samimiyetin, bir ön yargıyı yıkıp bir hayatı nasıl aydınlatabileceğini öğretti. O gün Waldorf Astoria'da ben sadece bir hikaye bulmadım. Ben insanlığı yeniden keşfettim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu tür hikayelerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.